Değerli izleyenler, İslam dünyasına karşı Haçlı Seferi ilan eden küresel haydut Amerika, Müslümanlara karşı olan savaşını en kirli biçimde sürdürüyor. Bir taraftan üzerine yağdırdığı bombalarla kadim İslam beldelerini harabeye çevirirken, diğer taraftan da başta Guantanamo olmak üzere sahip olduğu esir kamplarında Müslüman tutsaklara akıl almaz işkenceler yapıyor. Bu tutsaklar arasında Müslüman kadınlar da var. Dünyanın daha önce Ebu Gureyb cezaevinde şahit olduğu insanlık dışı uygulamalar Ebu Gureyb'in yıkılmasıyla son bulmadı. Bugün Amerika'da ya da başka ülkelerde adı sanı duyulmamış C I A'ye ait yüzlerce sorgu merkezi ve işken-, işkencehaneler var. Yine aynı şekilde Amerika'daki cezaevleri de özellikle Müslüman tutsaklar açısından birer işkencehaneye dönmüş durumda. A B D zindanlarında asılsız suçlamalarla tutulan ve her türlü işkenceye maruz kalan Müslüman kadınlardan biri de Doktor Aafia Siddiqui. iki bin sekiz yılında Afganistan'da alıkonularak Amerika'ya teslim edilen, sonrasında da seksen altı yıl hapis cezasına çarptırılan Doktor Aafia Siddiqui yıllardır Teksas hapishanelerinde her türlü işkence, eziyet ve tecavüzle karşı karşıya kalmış, ruhsal ve bedensel sağlığını yitirmiş bir mazlum ve maalesef İslam dünyası kendi kadın ve kızlarının haklarını dillendiremeyecek ve özgürlüklerini talep edemeyecek bir sessizliğe bürünmüş durumda. Bu durum karşısında İslam ülkeleri başta Doktor Aafia Siddiqui olmak üzere bütün esir Müslüman kadınlara sahip çıkmalı ve onları özgürlüklerine kavuşturmak için ellerindeki bütün imkanları seferber etmelidir, bütün gayreti ve çabayı ortaya koymalıdır.